Derin dondurucudan çıkardığım biberlerim, domates sosum, güzel bir melemen yapacağım arkadaşlar. Az bir sıvı yağ koydum tavama. Biberlerimi boşaltacağım. Tuzunu biraz atacağım. Daha sonra domates sosunu vereceğim. Daha salmadı kendini. En sonunda yumurtasını vereceğim. Evet, yazdan kavurduğum biberlerimi derin dondurucudan çıkardım. Şöyle tavama koydum. Burada da domates sosum var. Daha sosum salmadı kendini. Melemen yapacağım arkadaşlar. Güzel bir melemen. Biberlerimi tavaya koydum. Yazdan kavurduğum biberler derin dondurucudan çıkardım. Pişikler zaten arkadaşlar. Şöyle biraz yağda gene döndürelim 1-2 dakika. Domates sosunu vereceğim. Sosum daha salmadı kendini. O da burada sıcaklıkta salar. Yazın yaptığımız için şimdi kışın rahat ediyoruz arkadaşlar. Domates sosunu koydum. O da şöyle bir güzel yumuşayacak. Güzel bir melemen olacak. Evet, domates sosum kendini böyle bıraktı. Erimeye başladı. Tamamen eriyecek. En son yumurtasını vereceğim melemen. Şöyle yapıyorum, daha kolay erisin. Güzel bir melemen yapalım. Evet, bol acılı melemenim oldu. Yumurtasını kıracağım. Harika bir menemen olacak. Evet, menemenim oldu. Şöyle iki yumurta kırdım. Yumurtalarını güzelce çırpıyorum.
Evet. Yumurtasını verebilirim. Bol acılı menemen. Şöyle yumurtasıyla da biraz pişsin. Harika. Harika menemen arkadaşlar. Evet, bol acılı menemenim oldu. Yanına da ayranını yaptım. Enfes lezzetli arkadaşlar. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun, bizlere de afiyet olsun.